Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle bir kargo hazırlığı <laughs> yaptım. Şöyle fırın tepsisinde çok bir hani olmadığı için hepsini bir araya aldım arkadaşlar. Dün bir video çekemedim çünkü evde yoktum. Çok da bir hani dönüşte yapamadım, kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün böyle sizlere yardımcı olacağım inşallah dönüş yapanlara. Tabii olmaya çalıştım da evde olmadığım için hani resim çekemedim. Yoksa cevap verdim tabii ki. Şöyle bir kargo hazırlığım var. Şöyle şuradan başlayayım. Öncelikle Emine Hanım'a arkadaşlar gidecek. Şöyle bir zamiyası var. Çok güzel. Yeşil zamiye arkadaşlar. Bir tane küba kekiği. İlk sipariş inşallah memnun kalır. İstanbul'a gidecek. Bu şekilde Emine Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Zamiya arkadaşlar çok böyle çok su sevmiyor. Hani toprağı kurudukça mesela haftada bir bardak verseniz yeterli arkadaşlar. Bir su bardağı vermeniz yeterli. Çok su isteyen bir çiçek türü değil, öyle diyeyim. Onu da buradan <laughs> belirteyim. Bu şekilde. Şurada Samaya Hanım'ın şöyle bir agloneması var. Bundan almak istedi. Şu şekilde. İnşallah bunu göndereceğim. Bu da İstanbul'a gidecek. Samaya Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Fatma ablacığımın şöyle bir tane beyaz millisi var. Çiçekleri geçti artık. İnşallah çok güzel bahçesinde çiçeklerle dolar. Şöyle bir tane bardak menekşe istedi. Şöyle kara kızdan çelik olarak şöyle göndereceğim. Böyle 3 tane sukulenti var. Bir de toprak istedi. Toprağım yok. Toprak almaya çıkacağım. Çıkmadan dedim şöyle bir çekim yapayım. Bu şekilde. Fatma ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Berrin ablacığımın şöyle bir kocaman agloneması var. Şu türün büyük boyu. Bu şekilde bunu göndereceğim. Şöyle melek kanadı var. Uzun zamandır bekliyor. Şöyle bir tane atlası var. Bir de solucan gübresi istedi. Şöyle ekleme yaptım. Bu şekilde bakın. Böyle bunları inşallah göndereceğim. Berrin ablacığım sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Adres de düştü.
Böyle bunları inşallah bugün hazırlayacağım. Dışarı çıkacağım. Topraktan önce Ersa büroya <laughs> gitmem lazım. Şöyle kampanya var. Belirli bir alışverişte 5 hediye kampanyası var ve hediyeler de çok güzel. İnşallah ben de yararlanmak istiyorum. Zaten her yıl, ay, pardon, her ay <laughs> ürün alıyorum sürekli. Hani evdeki temizlik ürünlerim olsun, gıda takviyelerim olsun. Ersa'dan kullanıyorum arkadaşlar bitkisel olarak. Büromuz da var burada. En azından dedim elden gideyim alayım. Böyle burada da satışta olan türlerim var. İçeride de var. Salonda. Şu şekilde. Bunlar aglonema 300 arkadaşlar. Bunların fiyatı şöyle 250. Şöyle 200, 150, 250, 150. Şunlar 70, 50 o şekilde boyutuna göre değişiyor. Şöyle bir aglonemam var arkadaşlar 150. Şöyle aglonema 200. Monsteralar var. Bunlar da şöyle 150. Bu 100 TL arkadaşlar. Difenbahya böyle beyaz yaprak. Bu da çok güzel. Kaçırmayın derim yani. Çok uygun fiyatlı. Şöyle bir tane kaplan begonya var. Bu da 100 TL arkadaşlar. Şurada melek kanatlarım var. Şöyle pembe yapraklı. Bunlar da susamışlar mı bakalım bir. Çabuk susuyorlar yaz aylarında sıcaktan ve balkonda çok sıcak. Bakın dolu dolu. Saksıya geçince daha da güzel olacaklar inşallah. Tamamen şöyle bardakta köklü. Bunlar 100 arkadaşlar. Şöyle <clears throat> bir tane zamiyam var. Son bir tane kaldı. Şöyle 250. Burada da arkadaşlar şöyle sukulentlerim var. Şöyle bakın çok güzel renklenen türlerden. Şöyle pulvinatalar da aynı şekilde çok böyle güzel kızaran türlerden. Bu şekilde zaten az çok belli oluyordur ve renkleri açıldı çünkü balkonun iç kısmında. Bunlar açık havayı seviyor. Özellikle şöyle bahçeniz varsa veya balkonunuz, açık bir balkonunuz varsa çok güzel renklenen türlerden. Özellikle şöyle kış aylarında harika renkleniyor. Kıpkırmızı oluyor bunlar arkadaşlar. Şöyle. Burada bunlar 50 TL arkadaşlar. Şurada gelin telleri var. Bunlar 70. Şöyle şu sarmaşık begonyalardan var. Bunlar 100.
Şöyle Tayland alacalı millilerim var. Bunların da çiçekleri çok güzel. İsteyenler hani görmek istiyorsa çiçekli resmini paylaşabilirim. Şöyle WhatsApp'tan. Yani takıldığınız, istediğiniz, görmek istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yardımcı olmaya çalışıyorum. Şurada şöyle aglonemalarım var. Böyle bardak içinde bunlar da. Şu şekilde bunlar 100 TL arkadaşlar. Şöyle bir aglonemam var. Bu 150. Şu da 100. Yani şu gördükleriniz şu tabak, beyaz tabak içinde bunlar 100 TL fiyatı. Şu 300 TL arkadaşlar. Büyük boyutta. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel bir tür aglonema. Harika. Yani bu fiyata kaçırmayın. Gerçekten çok pahalı bir tür bu. Hem boyut olarak da çok güzel, büyük boyutta. Bu şekilde. Şurada da zaten aglonemalarım var. Onları zaten paylaştım. Şöyle difenbahyam var. 250 arkadaşlar. Buradan şöyle geçelim. Şu kızlarıma bakar mısınız teyzeleri? İki günde ne kadar güzel büyüdüler. Şöyle rizomdan çıkan bebekler. Bakın. Bunlar 50 TL arkadaşlar ve gelecek olan kohlera gelecek 4 çeşit. Episkiye gelecek arkadaşlar. Onları da inşallah yarın geldikten sonra bir paylaşım yaparım. Şurada yapraklarım var. Bunlar 50. Şurada şöyle bakın. Çok güzel hoyalarım var. Bunlar 100. Şurada dikensiz millilerim var. Bunlar 80 TL. Şurada kar yağdı çiçeklerim var. Harika türler bunlar. Kaçırmayın. 100 TL arkadaşlar fiyatları. Şöyle bakın çok da güzel. <laughs> Yani bana geldikten sonra daha da güzelleştiler maşallah. Şurada bir kinim var. Şu arada kaldığı için 200 bu arkadaşlar. Bu şekilde içeriden de bir paylaşım yapacağım. Şöyle bunlardan isteyen olursa kohlere kırmızı açan tür. Bu şekilde bakın çok güzeller maşallah. Bunları arkadaşlar şöyle adet olarak 100 TL. Şöyle söküp şöyle söküyorum arkadaşlar. O şekilde gönderim yapıyorum. Tabi bardak içine veya saksı içine alacağım. Şöyle. Şu anda 3 kök var elimde.
Bu şekilde bunlar da. Şurada bakın bunlar da yeni yeni çıktılar. Şöyle bakın yanından bir tane daha bebek çıkıyor. Bunlar da 50 TL arkadaşlar. Biliyorsunuz rizom satışım vardı. Elimde son kalanları da hani ekilmesi gerekiyordu. O yüzden böyle ektim. Bebekler çıktı. Şöyle hazır bebeklenmiş yani 50 TL. Yine aynı fiyattan bardak içinde. Şurada ayırdıklarım var. Şu şekilde Cevriye ablacığımın şöyle buraya aldım. Episkiya ve kohlera bekliyoruz. Onlar da geldikten sonra inşallah hafta içi gönderim yapacağım. Böyle buraya koydum şimdi. Şurada ayırdıklarım var. Şöyle Pınar Hanım'ın var, Esra Hanım'ın var. Gelecek olan çiçekleri bekliyorlar. Kohlera bekliyorlar. Şurada minyatür millim var. Bu da arkadaşlar 150 TL fiyatı. Şöyle paskalyalarım var. Bunlar 70. Pembe açan paskalya. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi salondayım. Şöyle güzellikleri göstereyim. Harika oldular. Şöyle bakın. Sanki daha da bir güzelleştiler gibi. Şöyle. Bunlar aglonema. Bunlar da 300 arkadaşlar. Boyutları da çok güzel. Ve yanlarında bebekleri var. Bakar mısınız? Çok güzel. Yani kaçırmayın derim. Şöyle yeni çıkan yaprakları daha böyle kırmızılı. Farkındaysanız şu şekilde. Bakın. Bunlar 300. Şunu ayırdım. Şu Hatice ablacığımın inşallah. Şöyle istedi. Ben de evde yoktum o akşam isteyince. Şöyle ayrı koyacağım inşallah. Şunlar 150 arkadaşlar. Aglonemalar. Şöyle şunu da ayırmıştım. Şöyle 2 adet var. 150'lik. Şöyle bakın. Buradan da tabii ki ayıracaklarım var. Şöyle şunu ayıracağım. Bir de şunu ayıracağım. Şunu. Şöyle şunları ayırayım. Evde yoktum. O yüzden ayıramamıştım. Şu şekilde bunlar ayrılanlar. Şunlar satışta olanlar. Şöyle çok güzel pembe. Harika duruyor. Şu da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir tür. Şöyle siyah gibi. Çok da güzel dekoratif pembe pembe. Üzerinde sanki işlenmiş gibi. Harika duruyor. Bu da şu şekilde Yaprakları daha böyle kıvırcık kıvırcık gibi, böyle marul gibi arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Böyle 3 tane var elimde, 150. Şöyle bunlar da biliyorsunuz bardak menekşeler. Boyut olarak, form olarak çok güzeller. Kaçırmayın. 130 TL fiyatı. Şöyle bakar mısınız? Harika, muhteşemler. Dolu dolu yani şöyle bardak içinde. Bunları arkadaşlar gelir gelmez hemen saksı değişimi yapmayın. Şöyle sulamasını da üstten değil. Üstten yaparsanız da şu kenarlardan yapın. Şöyle dibine, şöyle üstten şuradan vermeyin. Çürüme yapar. Havalar sıcak. Şu kenarından arkadaşlar veya altından bir tabak koyun. Çok az bir şöyle yarım çay bardağı kadar bir su koyup o şekilde haftanın bir günü sulamasını yapın. Ondan sonra saksıya da alırsanız toprağı ile birlikte şöyle alın. Bir boy büyük saksıya. Şunları yine göstereyim. Şöyle 150'lik olanlar. Şöyle 2 adet var. Şunlar birkin. Bunlar 200. Şöyle 200 TL. Şu 150 TL arkadaşlar. Şu da 200. Hani boyutuna göre fiyatlandırıyorum. Şu 80 TL fiyatı. Aglonema. Şurada mücevher orkidelerim var. Bunun da yaprakları niye sararmış bilemedim. Şöyle bakın. Bu da aynı şekilde kurumuş. Toprağı mı kuru kaldı da öyle oldu. Evet, bayağı kurumuşlar toprakları. Bakın çok da güzel bebekleri var. Şurada yine 200'lük aglonemam. Dua çiçeklerim. Şöyle göstereyim. Şunun da yaprağını alacağım. Bir türlü hep unutuyorum. Hep videolarda <laughs> söylüyorum size. Tembelim ya. Şöyle şurada şöyle bakın, bunlar da çok güzel marantalarım. Yeni yeni yapraklar veriyor arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Bunlar da 120 fiyatı. Şu 80 TL fiyatı.
Şu kızımı da yeni saksıya geçirmiştim. Şöyle teyzeleri çok güzel. Şu kızımı da buraya aldım. Balkondaydı. Ona yer açtım. Şurada yine bir tane koyacak kadar bir çiçek yeri var. <laughs> Artık yerlerde. Şöyle çiçeklerim. Şuradaki çiçeğim saksı değişimi yapacağım. Onu aldım oradan. Şunun alt yapraklarını temizleyeceğim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, bunlar da kivi. Bu şekilde. Bunlar da çok güzel. Bunlar 150. Kaçırmayın. Çok güzeller. Tabii bunların da saksı değişimi olması gerekiyor. Saksıları biraz küçük. Fiyat olarak da çok iyi. O yüzden kaçırmayın arkadaşlar. Burada da böyle kızlarım var arkadaşlar. Bunları da sulamasını yapacağım inşallah. Şöyle bakın. Boyunları büyük, büküktü biliyorsunuz. Şöyle bakın. Ne kadar güzel. Şöyle. Bu şekilde bakın. Çok güzel. Harika formdalar. 170 TL, kaçırmayın. Bunlar koleksiyonu pahalı türler. Bu şekilde harika. Burada da var. Şöyle bu da inşallah şöyle yapraklarını inşallah da kaldıracak şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları da sulamam gerekiyor. Hiç bakamadım. Sadece buraya koydum. Yani böyle çok güzeller. Şu da çok güzel. Bunlar da çok böyle suyu sevmiyor. Kurudukça toprağa sulamasını yapıyoruz. Çünkü çürüme olabilir arkadaşlar. Böyle bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın yeni güzellikler gelince paylaşım yaparım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.